Uzun zamandır aslında Türkiye'de şunu gözlemliyoruz. Devlet ve kadınlar arasında. Kadınların birçok talebi olduğunu biliyoruz yaşamak için, öldürülmemek için, daha işlerde çalışabilmek için. Devlet uzun zamandır kendi eliyle olmasa da kurumları aracılığıyla şunu yapıyor. Bir şekilde kadınların asla kabul etmeyeceği bir şeyi öne sürüyor. Orada bir kamuoyu yoklaması yapıyor aslında, bir deneme yapıyor. Her zaman olduğu gibi kadınlar, feministler, kadın kurumları ya da diğer STK'lar tepkilerini ortaya koyunca hop oradan geriye bir adım attığını görüyoruz. Fakat bunlar tesadüf yapılan şeyler değil. Biliyorsunuz Diyanet'in kendinden böyle düşünmeden yaptığı açıklamaların bu ilki değil sonuncu da olmayacak. Yine geçenlerde akla zarar bir açıklamayla birlikte kadınların miras paylarında Allah'ın onlara verdiği biçime razı olmaları gerektiğini, olmamaları halinde de işte kötü olduğunu, kötülük yaptıklarını söyleyen bir fetva yayınladı. Bu basit bir işte cuma hutbesinde yaptığımız bir konuşma anlamına gelmiyor aslında. Şunu söylemek istiyorlar bize. Kadınların yıllardır dişleriyle tırnaklarıyla savaşarak kazandığı, evde şiddete maruz kaldığı, yeri geldiği zaman ne yazık ki katledilerek kazandığı hakları tırpanlaya tırpanlaya tek tek elimizden almaya ve bir şekilde toplumu da din adı altında bunu normalmiş gibi meşrulaştırmaya çalıştığını görüyoruz. Bizim için yeni bir şey değil bu. Diyanet son zamanlarda kafasına estiği bir şekilde, münferit olmayan bir şekilde böyle açıklamalar yapmaya başladı. Dediğimiz gibi aslında bir deneme yapmak istiyorlar. Türkiye'de neyi ne kadar yapabilirizin denemesi bu. Ama her zaman olduğu gibi kadınların da bunun karşısında güçlü bir şekilde durmasıyla bunu bir kez daha geri püskürttük. Ama her zaman geri püskürtemeyebiliriz. Biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi hala kaldırılmış durumda ve kadınların bütün mücadelelerine rağmen şu an henüz oraya dair bir kazanım elde edemedik. Tabii ki bir kazanım elde edeceğiz ama şunu biliyoruz. İktidar bunu kaldırmadan önce defalarca bunu kaldırmanın yolunu yaptı. Her defasında kadınlar seslerini yükseltmesine rağmen bir şekilde altını oya oya bu süreci sözleşmeden çıkılacak hale getirdi. O yüzden bu örneklerden de hareketle aslında elimizde bulunan her hakka canla başla sarılmamız gerektiğini ve bu tarz açıklamalar karşısında da susup oturmak ya da sinmek yerine alanlarda, meydanlarda sözümüzü söyleyeceğimiz her yerde de bunlar karşısında durabilecek mekanizmalarda olmak ve örgütlenmek gerektiği biz kadınlar için çok önemli. Diyanet'in açıklamaları son olmayacak. Yarın başka bir şekilde de açıklama yapabilir. Ertesi gün başka bir şekilde de. Ama biz şunu biliyoruz. Kadınların sahip olduğu ve bugün Diyanet, İçişleri Bakanlığı gibi devlet kurumlarınca tartışmaya açılan hiçbir hak bize onlar tarafından verilmedi. Bu hakları kadınlar kendi kazanımlarıyla elde ettiler. O yüzden dün olduğu gibi bugün de yarın da bu hakların takipçisi olmaya, yeniden kazanmaya ve onları elimizde tutmaya devam edeceğimizi söylemek istiyorum. Teşekkürler.